Nasıl Oluyor kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere doğum yapan annelerin hangi yardımlara başvurabileceğinden, hangi paraları alabileceğinden bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar, doğum yapan anneler çalışma durumlarına göre farklı yardımlardan yararlanabiliyor. Ekranda da gördüğünüz üzere 3 başlıkta bunu topladık arkadaşlar. Bu 3 başlıktan ilki iş görmezlik ödeneği. İş görmezlik ödeneği dediğimiz çalışan annelere ilgilendiren bir kısım. Çalışan annelere bildiğiniz üzere doğumdan önce 8 hafta, doğumdan sonra da 8 hafta olmak üzere toplam 112 gün rapor veriliyor. Bu rapor süresince anne iş yerinden bir maaş almıyor. Bu sebeple çalışmadığı bu 112 gün için Sosyal Güvenlik Kurumu son 3 maaş üzerinden bir hesaplama yapıyor arkadaşlar. Bu hesaplamaya göre asgari ücretle çalışan birisi toplam 112 gün için 8.904 lira maaş alıyor. Yine brüt ücretiniz neyse arkadaşlar hemen sağ tarafta gördüğünüz gibi 5000 liraya kadar tutarlar mevcut. Buradan karşısındaki iş görmezlik ödeneği kısmından ne kadar ödeme alabileceğinizi sorgulayabiliyorsunuz, görebiliyorsunuz. İş görmezlik ödeneği birinci alabileceğiniz ücret. Bu zaten sizin yasal hakkınız, sosyal hakkınız. Bunun haricinde iki tane yardım var. Bu da çalışma durumu söz konusu değil. Herkese yapılıyor bu yardım. Eş çalışmıyor olsa bile başvurabilirsiniz. Ki zaten otomatik hastane genelde başvuruyor. Bunlardan ilk arkadaşlar süt parası. Süt parası dediğimiz şu an 225 TL'lik tek seferde ödenen bir para arkadaşlar. Buna hastane SGK'ya, Sosyal Güvenlik Kurumu'na otomatik bildirim yapıyor zaten. Bir hafta içerisinde de para yatıyor. Peki para nereye yatıyor? PTT'ye yatıyor. PTT'den nasıl sorgulayabilirsiniz? Onu videonun sonunda anlatacağım nasıl sorgulama yapabileceğinizi, yatıp yatmadığını. Eğer bir hafta içerisinde sorgulama yaptınız ve yatmadığını görüyorsanız Sosyal Güvenlik Kurumu'na gidip başvurmanız gerekiyor bu parayı alabilmeniz için. Bir diğer yardımsa doğum yardımı. Yine bu da tek sefere mahsus 300 TL ilk çocuk için veriliyor. Bu yardım için de arkadaşlar linkini açıklama kısmına koyacağım. Şöyle bir başvuru formu var. Bu başvuru formunu doldurup Aile ve Çalışma Bakanlığı'na vermeniz gerekiyor. İl müdürlüğüne, hangi il müdürlüğü varsa ilinizde oraya gidip babanın vermesi de yeterli oluyor. Şu formu dolduruyorsunuz ve gidip başvuruyorsunuz. Başvurduktan sonra arkadaşlar posta yoluyla da yapabilirsiniz bunu. Bir hafta içerisinde, 10 gün içerisinde maksimum bu ücrette yatıyor. Genelde hastane ya da iş yeri bunu da gönderiyor sizin adınıza ama yapmıyorlarsa baktığınızda herhangi bir ödeme yok. Kendiniz doldurup göndermenizde fayda var. Geçmişe dönük de alabiliyorsunuz bunu. 5 yıllık bir süre var diye biliyorum. Geçmişe dönük 5 yıl içerisinde de alabiliyorsunuz bu parayı. Dediğim gibi 300 TL'lik bir tutar. Bu formu doldurmanız gerekiyor. Bu formada yine videonun açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Linkini oraya koyacağım arkadaşlar. Evet, doğum yardım parasını peki nasıl sorgulayabiliriz? Çıkıp çıkmadığını demiştim. Diğer ödemeleri de aynı şekilde. E-Devlet'e girdiğimizde şurada merhaba size nasıl yardım edebilirim kısmı mevcut. Buraya doğum yardımı yazıyorsunuz.
Doğum yardımı başvuru sonucu sorgulama. Hemen şurada görebiliyorsunuz zaten. Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada sonucu görebiliyorsunuz. Tabi burada annenin TC kimlik numarası E-Devleti ile sorgulamanız gerekiyor arkadaşlar. Bir diğer yöntem de arkadaşlar yine süt parası ve doğum yardımı ikisini de buradan sorgulayabilirsiniz. PTT'ye yatan bütün ödemeleri görebileceğiniz bir alan var çünkü. Şuraya PTT ödeme yazdığınızda PTT üzerinden yapılan tüm kurum ödemelerini sorgulama. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Evet, açılan ekranda burada altta gözükecek zaten sizin ödemeniz varsa. Ödenecek kayıt bulunamadı diyor mesela. Sizde varsa burada zaten detaylıca gözükecek hangi para ne zaman yattı. Gidip PTT'lerden çekebilirsiniz. Dediğim gibi buralarda düşmediyse bu sisteme eşinizin ya da sizin TC'nizde gittiniz, kontrol ettiniz E-Devlet üzerinden. Buralarda gözükmüyorsa bizzat gidip başvuru yapmanız gerekiyor ilgili formu doldurarak ya da SGK'ya giderek. Dediğim gibi süt parası için SGK, doğum yardımı için ise Aile Çalışma Bakanlığı arkadaşlar. Bu iki yere başvurmanız gerekiyor. Bu üç yardım için de arkadaşlar detaylı videolar var her biri için ayrı ayrı kanalımda. Onların da detaylarını izleyebilirsiniz. Nereden yatıyor, nasıl hesaplanıyor, iş görmezlik ödeneği nasıl hesaplanıyor, süt parası, aile yardımı şartları neler, detayların hepsinin mevcut kanalımda izleyip görebilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Nasıl oluyor? Ne? Nasıl oluyor? Nasıl? Nasıl oluyor? Nerede? Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Her şeyin cevabı kanalımda.